Bir tane adam Tokat'tan yine enteresan <laughs> e, kalktı geldi. Hiç tanınmaz. Ben dedi memurum. Hastanede e, çalışıyorum. Ben dedi Türkiye dördüncüsü olmuş bir maratoncu. Uykularım kaçıyor. Ben bir şey yapmam lazım. Bu başörtüsü sorununa karşı bir şey yapmam lazım. Düşündüm düşündüm ne yapabilirim? Ee, benim elimde bir tek koşmak var. Sadece koşarım. Düşündüm ki Gülhane bu ıslahat fermanının ilk okunduğu yerden başörtülülerin dilekçelerini alayım. Strasbourg İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar bunu götüreyim. Koşarak gideyim. Buradan oraya koşacak adam. Ya çok ilginç fikir geldi bana. Yönetim kuruluna kat, kabul ettirebilmek için çok uğraştım. E, ya sen yaparsan, öncü olursan yaparız dediler. Şimdi bunu e, nedir? Avrupa'da milli görüş var. Onunla işte bayrak yarışı yaptırabiliriz. İşte her ülkeden başka ülkeye başka atlet koşturabiliriz. Çok ses getirecek, çok e, ilginç bir e, tercihti bu, tecrübe olacaktı. En kötü ihtimalle ne yaparız dedim. Ya en kötü ihtimalle Edirne'ye kadar koşarız. Ee, orada olayı eritiriz yani. Ve o zaman vize almak da çok sorun. Problem vize falan da verilmiyor zaten. Ee, ondan sonra Abdullah e, Gül Dışişleri Bakanı o, o zamanlar sonuna doğru işlerin yani. Ee, baş yirmi sekiz Şubat'ın e, sanıyorum. Ve e, biz e, haberini yaptık. Maraton başlayacak Gülhane'de. O güne kadar kendilerine ulaşamadığımız e, hükümet yetkililerinden, milletvekillerinden bir sürü insan oraya geldi. Sembolik olarak işte Gülhane içerisinde bir miktar koşmayı e, deneyeceklerdi. Ve neticede biz o, o arkadaşı Edirne'ye kadar önde e, maratoncu, arkada polis otosu, arkada ambulansla koşturduk. Ve Türkiye'de e, nedir? Haber oldu. Dünyanın çeşitli yerlerinde haber oldu.